Keremcim yayındayız. Dur neredesin ha? Gel. Ne yapıyorsun abi?
Abi sen niye böyle yok reddetmeler falan, ne oluyor?
Reddet değil abicim, ben YouTube'a bakıyorum. Reddete bassan zaten çıkmazsın. Kardeşim. Hoş geldin. Nasılsın?
Allah Allah ya. Ama kırıldım ben şu an, haberin olsun.
Seni reddedecek. Reddetmedim ki, bastım işte kanka. Olur mu öyle şey?
Hadi P K.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Arkadaşlar yirmi dokuz kişi. Hepiniz çıkın istiyorsanız ben Atay'la öyle takılırım yani.
Hadi. Hadi bakalım.
yirmi dokuz kişi ne ya? Paylaşalım şu şeyi.
Vallahi ya. Yok abi, artık Zeyd konusunu kapatalım arkadaşlar. Herkes kendi yoluna. Ya sen tanımıyorsun değil mi Zeyd'i?
Yok kanka, ben tanımıyorum.
Tamam. Ulan adam yayın açmış, ağzımıza etmediği kalmamış herifin.
Ne oldu ya?
Aman boş ver. Sen ne yapıyorsun? Kerem geri dönüyor diye duydum yarışmaya.
Ben bayağı... Ne?
Kerem geri dönecek diye duydum yarışmaya.
Kimden duydun?
Vallahi kulağıma geliyor. Kulağıma geliyor.
Vallahi
İnşallah. Ne yapıyorsun yarın? Nerelerdesin?
ben bir şey <clears throat> demedim yani. Öyle bir şey demedim ben.
Ben demedin canım, benim kulağıma geldi.
Ha, senin
Yapımdan Meriç söyledi. Meriç.
kim?
Abi ne bileyim, Meriç diye biri varmış ya. Zeyd diye bir herif var da.
Ee?
Yayın açmış, diyor ki <laughs> Ata diyor Meriç'le işbirliği yapıyor diyor, yapımdan para kırıştırıyorlar diyor.
Allah Allah.
Lan hayatımda tanımıyorum Meriç'i, yemin ediyorum.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum ya, yayında demiş ki Meriç diye biriyle Ata işbirliği yapıyor.
Ee?
Yapımı pohpohlayıp para cukkalıyorlar. Lan tanısam size söylemez miyim abi ya?
Arkadaşlar Ata e, bence söyler.
<laughs>
Yani emin olabilirsiniz.
Vallahi söylerim oğlum, utanmam ki, benim öyle bir şeyden utancım yok yani.
Çünkü biz Atay'la hani dışarıda da beraber kaç kere denk geldik. Biliyorsun Bungalov'da, lansmanda, ondan sonra.
Evet.
Zaten Atay'la biz Atay'la biz çok yakın oturuyoruz.
Abi ya.
beş dakika aramız.
Bu arada yani yürürsek değil mi? Yürüyerek yarım saat falan bizim evler.
Yürü ya, maksimum o da max yani.
Onu diyorum ya, yarın falan haber ver, görüşelim, bir sürü konu var. Geçen baluma gitmişsiniz aşağıya benden habersiz. Ne? Oğlum insan bir yazar lan dibimde.
Her şeyden de haberin oluyor ha.
Vallahi. Oğlum bunlar hep Ahmet'in başının altından çıkıyor.
Bunlar var ya, bunlar fena.
<laughs>
Final adam bunlar ama. Sonra Burak geldi.
Vallahi bunlar final adam. Vallahi gelecektim de sonra dedim şimdi hadi şey yap.
E gelseydin sen niye aramıyorsun ki beni? Beni arasan zaten okey. Ya bir şeyler yaparım.
Kanka dedim herhalde özel konuşuyorlar, isteseler çağırırlar, on dakikalık yol çünkü bana.
Yo biz hak- aklımıza bile gelmiyor. Benim arkadaşlarım falan da vardı hatta. Onlarla birlikte oturduk.
Ha, tamam tamam, bir daha geliriz ya. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Mahalleden çocuklar vardı.
<laughs> Gümbürtüye gittin, elendin oğlum.
İyi canım.
Nasıl bir şans sendeki ya?
Bir şey diyeceğim Ata. Ee, bana bir yorum yani objektif olarak bir yorum istiyorum senden. Kalsam yani kalsam dedim ya da ilk başta girsem nasıl olurdu sence?
Abi ilk başta girseydin Sarı Burak kadar olurdun. Sarı Burak tam biliyorsun. Sarı Burak tam kritik yerde girdi. Şimdi çoğu kişi Sarı Burak'ı Sarı Burak'ı çoğu kişi Sarı Burak'ı şey zannediyor.
Tam tam yerine girdim. Arkadaşlar üç tane gül verdim.
Ana kadrodan giren. Hani o kadar benimsendi ki.
Aynen. Aynen.
Ama işte senin girdiğin hafta izlenmeler zaten düşmüştü. Yoksa duruşunla, e, kalitenle güzel oldun ama şey olmadı abi. Yanlış zaman yanlış mekan oldu.
Her şeyin de bir zamanı olur ama. Bir bakalım.
Ya bir de o gün Tuğçe gidecekti. Sen niye piyangodan çıktın onu da anlamadım ben.
Ben piyangodan çıktım işte ben anlamadım yani.
Ya orada bir, bir şeyler neyse onu sonra seninle konuşuruz.
Onu konuşuruz.
Benim var bir iki, var bir iki teorim. Çünkü normal değil o olay da. Çok girmeyeceğim şimdi.
Aynen.
Yapımdan Meriç'ten o kadar para alıyoruz. Yapımı kötülemeyelim.
Yok kurgu falan değil.
<laughs>
Seçim haftası girdi araya yazmışlar bak. Evet aynen öyle oldu. Seçim girdi araya.
Aa, seçim vardı değil mi senin şeyinde?
Aynen.
Doğru. Doğru doğru.
Kardelen selamlar buradan Danimarka.
Vallahi Kerem seviyoruz seni ya.
Benim esmi. Ya beni çok seven var işte yol çok tanıyorlardı. İşte ata beklediğim rağbeti alamadım. Seçim vardı çünkü öyle bir denk geldi ki var ya.
Abi bir de ben senin biraz daha kalacağını düşünüyordum. Seni niye böyle harcadın?
Ve sana bir şey diyeyim mi? Ee, ben dedim ki farklı bir pro- yani farklı bir profil derken şöyle kendim olduğum gibi gözükeyim dedim. Ama orada o olmuyor.
Abi bu- orada gerek de yok ya. Orası biraz da bir stüdyo, plato. Yani orada biraz eh, ne bileyim ya. Orada biraz oynayan daha çok iş yapıyor gibime geliyor benim.
Orada oyunculuğu yapacaksın ki ben zaten oyunculuk eğitimi aldım.
<laughs> Oğlum bari kullansaydın.
İşte biz e, öyle gördüğümüz için çocukluktan beri hani kimse incinmesin, kimse kırılmasın.
Ya.
Aynen öyle Lale'cim kaos olacak Kerem kaos yazmış. Olga hoş geldin.
Abi o millet orada kaos istiyor.
Aynen öyle. Ve size bir şey diyeyim mi? Eğer yeni sezonda orada olursam sadece seyredin. Ben de bu kadar konuşuyorum.
Seni çağırdılar mı yeni sezona?
Arkadaşlar son sekiz saniye. Yo yeni sezonla alakalı bir şey yok.
Tam burada söyleme de öyle bir konuşma geçti mi yani?
Yok yok öyle bir şey yok. Hani çağırırlarsa demek istiyorum anladın mı?
Anladım. Yeni sezon direkt başlıyormuş Eki- Eylül sonu Ekim başı.
Öyle mi bilmiyorum hiç. Vallahi hiçbir bilgim yok ya.
Ve burada buradan çok kişi gelecek.
Nereden?
Eski bu sezondan işte.
Aa sen biliyor musun?
Bu sezon tabii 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 bomba bomba.
Nasıl?
İlk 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 e, ismi söyleyeyim mi önümüzdeki sezonki ilk banko isim yüzde yüz.
Kim?
Blank blank.
Ha,
Blank. Blank'le başlayacak yine. Bilek zaten kadrolu şey gibi abi. Adam <laughs> geldi ve bütün adam hiç ara vermeden hayatını adadı. Yani helal olsun. Bu e, arka sokaklardaki Mesut Komiser gibi adam bir bölüm ara vermedi.
Hı.
<laughs>
Bak şey yazmışlar. Bilek istemiyor.
Ahmet de gelir bence. Ha?
Bilek istemiyor yazmışlar.
Ya bir, ya yemeyin bizi yemeyin. Bilek istemez mi ya?
Bilek kemik kadro ama Kerem'e talip gideceğim. <laughs> Eyvallah. İsmail sağ ol.
Kerem sen de gel, sen de gel.
Ata
Şeyda demiş ki bu kamp ol- ha buyur abi.
<clears throat> nasıl olur ama?
Efsane.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bir gireyim. Bak eğer öyle bir şey olursa. Evet.
Abi bak e, başlarda girmek çok önemli.
Sadece bak bu kadar diyorum. Sadece e, gelecek reytingi izleyin. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Çünkü seninle biz bunu dışarıda buraya gelirken konuşmuştuk.
Tabii canım. Tabii canım.
Sapanca'da. Hatırlıyor musun?
Abi evet bak başta ve erken girmek çok önemli.
Aynen öyle.
Yani sonradan girenlerin şansı çok az. Bir tek bak Sarı Burak'a kadar çok iyi gitti. Oradan sonra düşüş. O da tam haftasında girdi abi işte ya.
Aynen öyle. Aynen.
Biliyorsun o da olaylar molaylar onu şey yaptı yani.
Olaylar molaylar dediğin gibi onu yaptı. Aynen öyle.
Kamp olayını soruyorlar.
Arkadaşlar Atay'ı yen- yenelim ya. Vallahi yenelim.
Arkadaşlar kamp bir kamp planlıyoruz. Bak buradan Kerem'in de haberi yok. Bir kamp planlıyoruz. İnşallah bu hafta olacak. Kampta da bu ekibin, bak bunu Kerem de bilmiyor daha. Her şey hazır. İlk YouTube videosu çekilecek. yirmi dört saat ormanda kaldık konseptimiz. yirmi dört saat ormanda uyumadan geçirdik. Ee, Kerem var, sevgili dostlarımız var. Siparişlerim geldi, gece görüş kamerası geldi, gece görüş kiti geldi. Ormana birkaç yere kamera koyacağız. Ee, Mesut abi de var, diğer arkadaşlar da var.
Bir şey diyeceğim.
Ha, sen daha bilmiyorsun ama kamptan bir kamptan.
Ee, Ata şöyle e, bu dediğin işi konuştuğumuz insanlar mı yapıyor? O gün dörtlü konuştuk ya, sen ben iki kişi daha.
Evet evet, sekiz kişi.
Nasıl sekiz kişi? Hayır, baş baş iki kişi kim?
Tabii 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 aynen. Ve bu YouTube çekimini arkadaşlar gece yarımşar saat, yarımşar saat canlı canlı da vereceğiz. Her şey planlandı. Her şey hazır. Kanal da hazır. Her şey.
Anlamadın ki sen demek istediğimi. Biz o gün arabada bir şey konuştuk, hatırlıyor musun?
Ha?
Dört kişiydik toplam.
Evet, evet.
Tamam, sen ben iki kişi daha vardı.
Evet. Evet.
Tamam, üç kişi daha ekliyoruz ona.
Sen ben iki kişi daha vardı.
Tamam, üç üç kişi daha sizden ekliyoruz.
Abi yok. Tamam okey eyvallah ama yu- kanalın şeyi kim?
Ha, aynen aynen.
İkilisi.
Kanal o, o dört yani. O üç yani. Konuştuğumuz şekil. Ben sana anlatacağım. Her şey planlandı. Her şey yazıldı, çizildi abi. Her şey hazır. Ama şöyle bir şey zaten
Cano sen benim dediğimi anladın mı?
kanka ben anladım ama bunun doğal olması için hiçbir şey bilinmiyormuş gibi yapmamız gerekiyor. <laughs> Bu evet orada pat.
Şöyle hiçbir şey zaten bilmiyor.
Tamam tamam orada pat.
Hiçbir şey ben
Tamam tamam onunla patlayacak. Direkt dediğin gibi.
Hayır ben zaten onunla alakalı bir şey konuşmuyorum. Ben diyorum ki o kanalı anladın mı? O kanal hani bir YouTube kanal falan konuştuk ya biz.
Evet. Aynen.
O kanal e, şu an başlıca olanlar tam sen okey. Bir de iki kişi daha mı var?
Evet.
Başka kimse var mı?
Evet. Evet. Yok yok.
Ha, üçünüz.
Abi çok güzel bulduk. Sen merak etme. Şey gayet güzel. Herkes şey yapacak yani. Ama e, inanılmaz bir plan var. Orman, çadırlar geliyor. Mesut abi çadırları ayarladı. Ben iki tane gece koy- görüş kameram, iki tane normal kameram, e, canlı yayın kiti, jeneratör, akü her şey hazır. yirmi dört saat ormanda uyumadan e, bir yayın video yapılacak. Bu videonun da her birer saatinde bir canlı yayın açacağız TikTok ve YouTube'dan. Bomba bomba bomba. Ama yarışmacı arkadaşları beni değil, ben daha yapımsalım.
O kadar.
O arkadaşları sürprizler bekliyor. Ses sistemi bekliyor. Peluş oyuncaklar falan. Ee, biraz korku dolu bir gece olacak. Şakalar var. Onlar bende. Kerem bile daha iyi bilmiyor. Yani Kerem bir an böyle omzunda bir akrep görebilir. Hepsini hazırlıyoruz. Fena. Bomba gibi ciddiyim. Kanka fena. Biz Mesut abiyle çok şey yaptık.
Tamam.
Ee, o da
<clears throat> Onu okey de kanka e, diğer konuya diğer konuyu şu an burada konuşmak istemiyorum.
Aynen aynen. Diğer konuyu nerede konuşuyoruz? Yarın balonda değil, daha bize uygun bir mekan. Kahve dünyası. Böyle daha <laughs> tatlı. Sen ya da Timothy's, sen Timothy's'i biliyor musun Yeniköy'de?
Hı hı.
Tamam yarın oradayız. Eğer ya da öbür gün. Sen hangi gün müsaitsen kanka.
Ama abi e, eğer öyle bir şey olduysa ben gönül koyacağım haber, haberleri olsun. <clears throat>
Oğlum sen de varsın. Neyi? Daha kimsenin haberi yok ki. Sana yayındayız diye söylüyorum ben. Daha bunlar bilmiyor.
Kanka ha, kim bilmiyor.
Oğlum biz bunu Mesut abiyle planladık. Ben yöneteceğim.
Siz oynayacaksınız abi.
Kankacığım tamam eyvallah.
Haberle onlar kimsenin haberi yok daha ya.
Onu okey. Şu an bunu kimse bilmiyor mu?
Hayır abi bilmiyor. Normal kampa gidilecek diye biliyorlar.
Lan ben de şey sanıyorum hani o gün biz konuşurken konuşuldu ya mevzular.
Hayır abi bak biz kampa gidiyoruz. Sen, ben, o yedi kişi.
Onun hayır hayır onun
Kampa gidince ben size diyeceğim. Kameraları koyduk, uyumak yok.
aha Rodi tamam. Şimdi bir şey diyeceğim ben çıkıyorum ondan sonra şey yapacağım geleceğim tamam mı konuşacağız seninle.
Sen nereye?
Dur dur geleceğim.
Tamam sen nereye onu söyle.
Hemen geleceğim. Bir tane yayıncı var onunla tamam tamam hadi öp.
Tamam. Kanka ben de bir çıkıyorum. Haberin olsun. Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Rodi neredeymiş? Rodi ben göremiyorum Rodi'yi. Rodi beni mi bekliyor? Rodi gelsin. <laughs> Tamam gideceğim de nasıl gideceğim? Ben de bulamıyorum onu. Ya Rodi'yi ben göremiyorum. Rodi'nin beni takip etmesi lazım. Rodi'yi ben zaten takip ediyorum. Rodi'nin de beni takip etmesi lazım. Normalde takip edilenlerde çıkmıyor mu zaten? Niye böyle oldu şimdi? Abi acilen acilen girmemiz lazım. Yok Azra ben de değil. Etmesi gerekmiyor mu? Nasıl ya? Abi Rodi'nin Rodi Rodi'nin <laughs> yayına girmemiz lazım şu an. bir seksen üç. Rodi'yi harbiden bulamıyorum ben şu an. Ee, arkadaşlar alamıyorum ki alamıyorum. Rodi'nin okey bekliyor. Tamam. Ama nasıl gireceğim? Lütfen bir şey deyin. Buradan girdim. Ee, Abdülkadir, Aslı, Fırat, Ferol. Rodi'yi görmüyorum ben şu an. Kanka sen Rodi'nin yayında mısın şu an? Ne diyor? Onun yayınına gelip girebiliyor muyum? Onun yayınına gelip girebiliyor muyum peki? Tam Rodi'nin Rodi'nin yayınına giriyorum şimdi. Tamam mı? Siz de oraya gelin. Yani ba- benim tarafıma geçin ama. <laughs>